Gelmeyin yanıma, gelmeyin.
Aleyküm
Toprağımı yalayı daha yalıyorum her gün. Utanmıyorlar da yanıma. Gelmeyin yanıma, gelmeyin. Gelmeyin. Kimse gelmesin. Altı senedir kapatıyorum, altı senedir. Altı senedir yırtık spor ayakkabısını yalıyor. Barışalım diyor. Ben şimdi verdim, ciğerlerim yanıyor. Ha, utanmadan yanıma gelmeyin. O devlet Bahçeli'ye verdiğim oyu getirin, keserim kolumu kırın. Kırın, istifa etsin o güncüler. Ben altı senedir pencere bekliyorum, altı senedir. Altı sene. Üç oğlanı arkamda öldürürüm diye ben beni götürsün hapis atsınlar. Ah. Ben şunu, şunu, ben şunu, şunu nasıl büyüttüm biliyor musun? Tencereye bakardı, yemek yetmez sana ben aç değilim derdi. Bir yumurtayı dörde böldüm dedim. Ben Devlet Bahçeli'yle Tayyip Erdoğan'a vermedim ben bu kuzuyu. Davada bize Öcalan'ın resmini çizeceğim diye kurşun gibi benim oğlum, kurşun. Otuz tane kurşundan sekiz tane kurşun çıktı vücudunda. Gelip deşit oldu benim oğlum. Benim yanıma utanmıyorsunuz mu geldi? He?